Hakemin düdüğüyle oyun başladı. Maça Amasyaspor başladı. Maça çıkıyor. Hemen başladı Amasyaspor. İyi bir pas. Etkili geliyor Amasya. Fatih. Fatih'in şutu. Sert bir şut. Top dışarıda. Son anda. Rasim Mutlu harika çıkardı. Fatih'in vuruşunu. İki enfes hareket izledik değerli izleyenler maçın henüz başlangıcında beşinci dakikada Amasya gole çok yaklaştı. Köşe vuruşu kullanıyor Amasyaspor. Fatih hemen kullandı taç atışını. Etkili olabilir. Orta geldi. Orta şut karışımı direkten döndü. Enfes bir pozisyon izledik değerli izleyenler. Tekrar izliyoruz. Harika geldi Amasya ve Amasyaspor futbol. Tolga son bir müdahale, top çıktı mı devam ediyor. Tehlike. Şut gelir mi? Şut, top ağlarda gol! Amasyaspor dakika yirmide bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. Harika bir gol geliyor. Harika bir gol geliyor Amasyaspor. Enfes bir golle Ahmet Buran Tuncay'ın. Sarper kullandı. Tehlike büyür mü? Bir vuruş. Bu arada penaltı kararı geliyor değerli izleyenler. İbrahim. İbrahim. İşaret geldi. İbrahim, top dışarıda. İbrahim penaltıyı kaçırdı değerli izleyenler. Penaltıyı kaçırıyor. Tekrar izliyoruz. İbrahim'in penaltı vuruşu, top üstten out'a çıkıyor. Beraberlik şansını Silifke Belediyespor harcıyor. Topu kazandı Emincan. Tehlikeli geliyor Silifke. Emincan. Emincan kaleye baktı. Şut. Kaleci son anda. Son müdahale. Mücahit Çıra. Güzel paslaşmalar Amasyaspor'da. Batuhan. Batuhan geçerse tehlike yaratır. Batuhan geçemedi. Topu kaybetmiyor Batuhan. Batuhan ortası. Bomboş pozisyon ve gol! Etkili geldi Amasyaspor. Amasyaspor etkili geliyor. Batuhan'ın enfes ortasında. Son dokunuş. Çok iyi bir dokunuş ve top ağlarla buluşuyor değerli izleyenler. Tekrar izliyoruz golü.
Ve mücadelede son düdük geliyor değerli izleyenler. Volkan Okur son düdüğü çalıyor. Amasyaspor iki, Silifke Belediyespor sıfır. Amasyaspor üçüncü ligdeki yoluna gelecek sezonda devam ediyor değerli izleyenler.